Arkadaşlar merhaba, herkese günaydın. Şu anda neredeyiz? Ordu ilinin ve Aybastı ilçesinde Perşembe Yaylası'ndayız. Harika bir yer, denizden bin beş yüz metre yukarıda. Buranın özelliği kıvrım kıvrım mendereslerinin olması. Yani bu şekilde akan sularının yayla tabanına şekil vermesinden kaynaklanıyor. Asıl vurgulamak istediğim, şu anda güneşin doğuşunu izliyoruz. Sabah saat altı buçuk. Harika bir atmosfer var. Ve e, inanın öyle bir <laughs> soğuk ki altı yedi derece gösteriyordu aracın ekranında. E, ve böyle bir yerde güne uyanmak çok güzel bir duygu. Gördüğünüz gibi mükemmel bir atmosfer ve etrafta da böyle bir sürü koyun öbekleri var. Ağıllarından az önce çıktılar. Başlarında böyle kocaman kocaman şu şekilde e, çoban köpekleriyle beraber o özlediğimiz doğal hayatı, o köy hayatını, o Anadolu hayatını burada gözlemleme imkanına sahipsiniz. Bu ve buna benzer yaylalar bulunduğunuz yerlerde mutlaka vardır. Gelin, görün, gezin derim. İnanın bir A V M gezmekten, bir kapalı yer gezmekten çok çok ama çok daha güzel bir yer burası. Gördüğünüz gibi. Burada da zaten iki tarafta da Aybastı yazılarını görüyorsunuz. Hatta aşağıda bu soğuk havada kamp kuran insanlar var. Dün gece onları görmüştük. Şu anda da yine aynı yerlerindeler bakın. Çok hoş bir deneyim oluyor insana. Küçük gölleri var. İşte etrafta gördüğünüz gibi. Hatta güneşin doğmasıyla beraber yansıyan ışıklar vesaire. Karşı dağlarda, tepelerde de küçük küçük köyler var. Tabii hepsine gitmek mümkün değil. Yani neyin nerede olduğu çok farklı. Ama söylemek istediğim şey o ki inanın özlemişiz. Yani böyle güzel bir atmosferi şehir hayatında yaşayan insanlar olarak, ki çoğunuz da zannediyorum o şekilde yaşıyorsunuz. Böyle bir atmosferi görmek gerçekten çok güzel. Ya bu arada buranın Danişmentliler tarafından alınmasıyla ilgili olarak şehit olan bin yüz beş tarihindeki birçok askerin sembolik bir şekilde orada aşağıda şehitliği yapılmış. Dün e, akşam saatlerinde de orayı görme imkanına sahip olduk. Aşağıda gördüğünüz gibi şehitlik var. Güzel bir atmosfer, çok hoş bir atmosfer. Bir tarafta güneşin doğuşu, bir tarafta kocaman bir yayla. Evet, gelin görün, gezin, tadın derim. Ha bu arada yediğimiz içtiğimiz şeyler söylenmez ama e, şunu da söylemeden geçmeyeyim. Etrafta çok güzel kuzular olduğundan dolayı e, burada ızgara, <laughs> ızgaraları çok hoş, çok lezzetli. E, tavsiye ederim. Özellikle kuzu